Enver Aysever Tele1'den ayrıldı. İşte bu açıklamayı yaptı. Tele1'de Gündeme Not ve Ayrıntılar programını sunan gazeteci Enver Aysever Tele1'den ayrıldı. Gazeteci Enver Aysever, Tele1'deki Gündeme Not ve Ayrıntılar programlarına son verdiğini duyurdu. Sosyal medyadan bir paylaşım yapan Aysever, kanala ve Tele1 Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ'a teşekkür etti. Aysever, Twitter'dan yaptığı paylaşımda, "Değerli kamuoyuna, bugüne dek büyük emek ve memnuniyetle yaptığım Gündeme Not ve Ayrıntılar programlarına karşılıklı kararımızla son verdik. Ülkenin soluk borusu Tele1'e destek vermeye devam edin. Sevgili Merdan Yanardağ'a teşekkür ederim. Belki bir gün yine buluşuruz" ifadelerini kullandı. Tele1 Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ, Tele1'de hafta içi her gün 11-13 sırasında Gündeme Not programını yapan Enver Aysever ayrılmış, ay sonu itibariyle program kaldırılmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyururuz. Arkadaşımıza katkıları nedeniyle teşekkür eder, başarılar dileriz paylaşımını yaptı. Tele1 3 gün yayın durdurma cezasını da Enver Aysever'in programı nedeniyle almıştı. Aysever'in konuk ettiği Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Sera Kadıgil'in Diyanet'le ilgili sözleri kanala 3 günlük RTÜK cezası getirmişti. Gazeteci Enver Aysever, Demirören Holding'in Ziraat Bankası'ndan aldığı kredilere karşılık olarak ipotek ettirdiğini belirten Kemer Country'deki yeşil alanların yapılaşmaya açılmasına çok sert ifadelerle tepki göstermişti. Enver Aysever, Tele1'de yaptığı Gündeme Not programında yaşananlara tepki göstererek, "Yazık günah ya, memlekette ne yeşil bıraktınız, ne park bıraktınız, ne ev bıraktınız. Çalışan insan bir lokma ekmek bulamıyor. Bunlar bir eli yağda, bir eli balda. Ne özelliğiniz var? Devlet bunlara kredi veriyor. Gariban işçi son derece sıkıntılı vaziyette, emekli öyle. Bunların ne özelliği var? Ben olsam yemin ediyorum geldiğim gün bunların mallarının tamamına el koymazsam şerefsizim" ifadelerini kullanmıştı. Twitter'da bazı iddialarda Aysever'in ayrılığıyla ilgili son günlerde Altılı Masayı ve Kılıçdaroğlu'nu eleştiren yayınlar yapan Enver Aysever'in Tele1'le yolları ayrıldı şeklinde iddialar yer aldı. Fakat ayrılığın nedeninin şu an ne olduğu tam olarak bilinmiyor. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.